Hayırlı günler, hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün de birazcık dolap içi düzenlemesi yaptım. Bakalım onları nasıl düzenlemişim göstermek istiyorum. Böyle açayım. Bunları yıkatmıştım kışın ben. Giymeden önce kışlık kıyafetlerimi yıkayıp ondan sonra asıyorum. Böyle bir düzenledim. Ütüleneceklerim de var. Tek tek düzen yaptım. Burada poşetlerimi koydum. Artık poşetler parayla alındığı için poşetlerimi de atmıyorum. Böyle kenarda askıya asıp kenara koyuyorum. Oradan alıp kullanıyorum işte. Burada yine böyle pantolonlarım, ceketlerim var. Yine burayı düzenledim. Çantalarım var burada yine böyle. Çantam var. Yine bu askı çantam var yine böyle. Yine böyle bir çantam var. Yine burada böyle bir çantam. dört beş tane çantamız var. Onları gerektiğinde kullanıyorum. Burada yine bir tane hediye battaniyem gelmişti. O var. Burada yine kırlentlerim var. Eskiden taşlı tuşluydu. Ben onları kullanmıyorum. Kaldırdım. Yukarıda yine battaniyem var. Taşlı. Onu işte karyanın üstüne örtüyordum ama şimdi kedilerim olduğu için örtemiyorum. Burası böyle. Ha, bir de şu aşağıda havlularım var. Onları koydum. Burada deprem çantam var yine. Hemen elime alıp da çıkıvereceğim. Allah hani göstermesin. Öyle havlularım böyle düzenli. Burayı kapatalım. Bu tarafa geçeyim. Burası da yine burada gömleklerim var. Bunu düzelttim bunu böyle. Çekeyim. Burada pantolonlarım. Fazla eşyam yoktur. Hani ben de fazla böyle hani gerekmeyenleri bekletmiyorum. Onları bağış kutusuna atıyorum. Giyinmeyenleri. Yukarıda yine kullanmadığım bazı eşyalarım var. Çok az. Ben tek yaşadığım için böyle fazla eşyam yok. Yine burada böyle kolonyalarım falan var. Alıp koyuyorum, kullanıyorum sürekli çünkü. Burada yine çenizimden benim yıllar önce kolonyam var. Kayınvalidem koymuştu. Onu saklıyorum. İçinde gül var. Nasıl içine koydularsa bilmiyorum ama çok şık duruyor. Eski zaman şişesi. Bunu atmıyorum hiçbir zaman. Böyle burada durduruyorum. Dolapların içini açmak istemiyorum. Yine orada kıyafetlerim var.
Oraya da geçelim. Orada çamaşırlarım asılı. Yine burada böyle gözleri var. Oraları düzelttim kıyafetlerimi. Orada yastık kılıflarım var. Onları düzelttim. Fazla eşya <laughs> olmadığı için ben düzenli çok seviyorum. Fazla eşya zaten gerek yok. Yukarıda yine kullanmadığım küçük e, mevsimlik battaniyelerim var. Yani onları kullanıyorum işte. Yazın kullanıyorum, baharda kullanıyorum daha doğrusu. Burada böyle. Bu tarafı da açalım. Açalım, açalım. Burada yine montlarım var. Böyle bir montum var. Burada yine böyle bir montum var. Bunu da geçen yıl almıştım. Bu üç yıl önceki bir montum. Bunu artık içine giremiyorum çünkü kilo almışım. elli yedi kiloyken bunu giyiyordum. Şimdi altmış üç kilo olmuşum herhalde. İşte bunu aldım geçen yıl. Bunu daha önceki yıl almıştım. Bu da çok kaliteli güzel bir mont. İşte iki, şu ikisi yetiyor zaten. Fazla almama da gerek yok. Çünkü alıp alıp doldurmak istemiyorum. Bunlar ne zaman şey oldu? Yıprandı. O zaman tekrar alırım. Yine böyle bir tane daha montum var. Böyle bordo. Bunu çok seviyorum ama yine dar geliyor ama atmak istemiyorum. Çünkü temiz kullandığım için yıpranmadı. Burada yine yağmurluk bir ceketlerim var. Burada yine bir tane kaşem var. Kaşenin içine sığmıyorum ama olsun, yine de atamıyorum yani. Burada yine kısa montum var böyle. Bir tane deri mont almıştım. Nedense çabuk yıprandı. Marka bir markaydı ama nedense niye öyle oldu bilmiyorum. Temizlikçiye verip onu temizletiyorum ben ama nedense yine bozuldu. Onu günlük kıyafetlerin içine koydum. Pazara falan giderken giyerim diye. Bunları da bu yağmurluk yine yağmur havalarda giyiyorum. Bu mevsimlik, mevsimlik ceketlerim böyle var. Burada iki tane elbisem var böyle. Gece kıyafeti gibi gece kıyafetlerim var ama onları bazanın altına koydum. Şurada yine bir tane kullanmadığım battaniyem var. Burada yine çeyizimden yastıklar. Benim işlemiş olduğum nakışlarım var. Ama şimdi onları yapmıyorum. <clears throat> Yani eskiden her şeyi yapıyorduk ama şimdiki gençler istemediği için ben kıza hiç yapmadım. Her şeyini hazır aldım. Burada yine yorganlarım var böyle dolabın içinde. Bunları kullanıyorum işte. Fazla da yok zaten. Böyle kullanıyorum. Temiz temiz de burada dolabın içinde duruyorlar. Bu da kızımın benim çocukluk köpeği. Onu alıp gitmediği için ben de burada saklıyorum onu dolabın içinde. Böyle. Burayı da kapatıyorum.
Fazla video yapamıyorum arkadaşlar. Tek başına çekim yaptığım için bir de bilemiyorum. Hani fazla da anlamıyorum. Anlamadığım için hani bazı arkadaşlar beğenir beğenmez, onlara saygı duyuyorum. Arkadaşlara saygı duyuyorum çünkü beğenmeyebilirler. Birazdan nasıl evimi süpüreceğim, temizlik yapacağım işte böyle. Hani videolarımı beğenen de olur, beğenmeyen de, beğenmeyen de olur. Onlara saygı duyuyorum. Çünkü bir de şey demek istiyorum. Hani geliyorsun, abone olup gelenler tekrar çıkıp tekrar girip tekrar çıkıyorlar ya. O çok bana şey geliyor. Hani çok abes geliyor. Lütfen öyle yapmayın. Çünkü ben e, gelenlere gideceğim, gelmeyenlere yani bana da gelmesinler. Ben hayvanseverler gelsin istiyorum bana. Çünkü ben hayvanlarla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Olursa kanalım, olmasa da benim için fark etmez. Ama kanalım olursa e, sokak hayvanlarına mama alıp dağıtmak istiyorum. O yüzden bu kanalı açtım. Ama olmazsa da kapatıveririm gider. Yani benim için hiç fark etmiyor. Çünkü insanlar gelip çıkıp abone olup gidiyor. Aboneliklerim bayağı düştü. Yan kanallarla geliyorlar. Yan kanalla gelip sonra kaçıyorlar. Yan kanalla geldiğin zaman zaten YouTube'da atıyormuş yan kanalla gelenleri. O yüzden kanalım bayağıdan beri yükselmedi. sekiz yüz yetmişlerden sekiz yüz kırklarda işte iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Benim de moralim bozuluyor. O yüzden hani olursa olur, olmazsa olmaz. Hani beğenmeyebilirsiniz ama lütfen hani geldiğin zaman kalıcı olalım. Ben de fazla takip edemiyorum. Hani bazı işlerim oluyor. O yüzden takip edem-, edemediğimde öyle kalıyor. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Takipte kalın. Ben de sizi takipteyim. Görüşmek üzere. Bay bay.